Lex Historiae. Yasanın tarihi, tarihin yasası. Efendim merhabalar, iyi günler. Lex Historiae'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Malum haliniz kanalımızı uzun müddette takip edenler bilecektir. Soykırımlar Tarihi adı altında bir seriyi gerçekleştiriyoruz. Burada insanlığın ilk çağlarından Yugoslavya ve Ruanda katliamlarına, yani günümüze gelene kadar büyük bir suç tipi olan ve belki de suç katalogları arasında tarihle ve siyasetle en çok ilişkili olan suç tipini, soykırım suçunu incelemeye gayret ediyoruz. Bu bağlamda da ne kadar çok malumat edinirsek o kadar kârdır, çünkü çok gündeme gelen bir mevzudur diye düşünüyoruz. Şimdi efendim hatırlayacak olursanız son videoda Avrupa'daki antisemitizmin kökenlerinden bahsetmiştim. Bunun çok eskilere gittiğini, hatta belki o videoda bahsetmedim ama Haçlı seferlerinde bile vardır. Yani Kudüs seferine giden Hristiyanlar şey derler, aramızda İsa'yı çarmıha gelenler dururken niye gidip Sarazenlerle, yani Müslümanlarla savaşalım deyip Avrupa içlerinde büyük Yahudi katliamları yaparlar. Ve bu antisemitist mesele Avrupa tarihinde önemli bir yer teşkil eder. Bundan bahsetmiştim. Yine bununla birlikte Sion protokollerinin gerçek olup olmadığından bahsetmiştim. Bu videoyu da şurada bir yerde bulabileceksiniz zaten. Bu videodan sonra ya da önce onu izlemenizi acizane tavsiye ederim. Bununla birlikte videonun sonunda da Rafael Lemkin adında Yahudi bir hukukçunun gördüğü, yaşadığı hadiseler üzerine soykırım adı altında, genosit adı altında yeni bir suç tipini hukuk literatürüne katmak için gösterdiği çabalardan bahsetmiştik. Ve bu çabaların meyvesini verdiği ilk mahkeme aslında Nürnberg yargılamaları. Bu bağlamda çok önemli, üzerinde biraz durmak lazım. Şimdi Nürnberg mahkemeleri biliyorsunuz İkinci Dünya Harbi'nden sonra Nazi subaylarının ve üçüncü Reich idaresinin yargılandığı bir süreç. Bu sürece gelmeden önce dilerseniz bir on sene kadar makineyi geriye sardıralım ve on beş Eylül bin dokuz yüz otuz beşe dönelim. Yine Nürnberg'e dönelim. Nürnberg'de ırkların saflığına dair düşünceleri saplantı haline getirmiş olan Naziler bir yasa yayınlıyorlar. O da Nürnberg yasaları. Irkın saflığının korunması yasası. Buna göre bir Almanla bir Yahudinin evlenmesi yasaklanıyor. Dahası e, gayrimeşru, yani evlilik dışı ilişkilerine bile cezalar öngörülüyor. Bunlar yetmezmiş gibi bana kalırsa en tuhaf düzenlemelerden bir tanesi, kırk beş yaşından küçük herhangi bir Alman kadınının bir Yahudinin yanında hizmetçi olarak çalışması bile yasaklanıyor. Buradaki tabirimi af buyurun, manyakça düşünceyi görüyorsunuz. Yani bir Alman bir Yahudinin yanında çalışırsa illaki aralarında cinsi münasebet olur falan filan gibi böyle tuhaf bir düşünce. Yahudiler açısından daha ağır bir tedbir, Reich'ın renklerini, yani kırmızı, siyah ve sarının bir arada kullanılmasını Yahudiler bakımından yasaklıyor ve Yahudiler kendilerine mahsus renkleri kullanmak durumunda bırakılıyorlar.
Tüm bu bağlamda Yahudi toplumu aslında üçüncü Reich idaresinden, Alman idaresinden dışlanmış oluyor. Biliyorsunuz Nazilerin böyle bir ırkların saflığı düşüncesi var bu yasanın temelinde. Bir başka videomuzda bahsetmiştim. Şurada bir yerde onu da bulabilirsiniz. New Age akımlar arasında Aryosofizm diye bir akım vardır. Yani Aryen ırkının üstünlüğü, yüceliği düşüncesini savunan bir akım vardır. Bu düşünceye göre Aryenler kadim bir bilgeliği taşımışlardır. Dolayısıyla diğer topluluklardan üstündürler. Naziler arasında okültizme ilgili, ezoterizme, ezoterizmle ilgili pek çok sayıda insan olduğunu biliyoruz. Nitekim Nazi sembolü de bir Indo-Aryen sembolüydü, svastika. Yani bunu giderseniz bir eski Hindu tapınağında da görebileceğiniz bir e, semboldü. Bu yetmezmiş gibi Avrupa'nın içerisinde bin sekiz yüzlerin sonlarına, bin dokuz yüzlerin başlarına doğru zaten ırkçılık yaygın bir meseleydi. Neden yaygın bir meseleydi? Aydınlanma ruhuyla ilgili biraz da. Apollonik bir dünya ideali. Her şeyin belirli sınıflara ayrıldığı, her şeyin matematiksel izahlarla açıklandığı bir dünya idealinin bir bakıma yansıması oluyordu ırkların birbirlerinden üstün ya da alçak olduğu düşüncesi. Dolayısıyla coğrafi keşifler bunun arkasındadır. Sömürgecilik süreci, kolonyalizm süre-, süreci bunun arkasındadır. Ve böyle bir ahlaki sorun aslında Avrupa'da ortaya çıkmıştır. bin dokuz yüz otuz beşteki bu yasa bütün bu tarihsel arka planın bir yansıması. Irkların saflığı düşüncesinden hareketle. Buna göre kanında üç bölü dört ve üzerinde Yahudi kanı bulunan kişiler asla ve asla üçüncü Reich İdaresi tarafından kabul edilmeyecekti. İnsanlar tabii ki bu kanuna şaşırdılar. Bekliyorlardı belki ama bu kadar net bir şekilde ifade edileceğini beklemiyorlardı. Ama Yahudiler buna alışkındı. Çünkü İspanya'da da benzeri bir şey başlarına gelmişti. Limpieza de Sangre diye bir e, uygulama başlamıştı bu hadiseden üç yüz dört yüz sene önce İspanya'da. Ve biliyorsunuz İspanya'nın uzun müddet yerlileri Müslümanlar ve Yahudiler olmuşlardır Endülüs idaresinde. Dolayısıyla Hristiyan idaresi başlayınca bunların bir kısmı yurt dışına, yani çevre ülkelere gittiler. Bizdeki Sefarad Yahudileri, Sicilya'daki, Kuzey Afrika'daki Moriskolar bunlara dahildir. Bir kısmı da İspanya içinde kalmak durumunda kaldılar. Bu kalan ailelerin çocukları Moriskolar ve Kontraverzolar, yani dönmeler olarak tarif edilen insanların mimlenmesi, fişlenmesi için Limpieza de Sangre uygulaması, kanın saflığı uygulaması başlamıştı. O dönemde pek çok insan kendisine sahte secereler, silsileler uydurmaya başladı. Bunun hani bu bağlamda olmasa da sahte şecere, silsile meselesi Türkiye'de de vardır. Belki başka bir bağlamda ondan bahsederiz.
Dolayısıyla bunu e, Yahudiler tarihte yaşadıkları bir hadiseydi. Yahudilerin tarihte yaşadıkları bir hadiseydi. Ancak Nüremberg yasaları çok daha hayatlarına temas eden, doğrudan ağır neticeler olan bir hadise olarak karşılarına çıkıyordu. Dolayısıyla insanlar Yahudi olsun olmasın Ahsen Pas adı verilen Aryen sertifikasını, Aryen olduklarını ispat eden sertifikayı almak için ilgili kurumlara koşturdular. Ve kanlarında ne kadar oranda gayrı ırktan kimselerin bulunduğunu gösteren belgelerini pasaportlarının, kimliklerinin üzerine almış oldular. Böyle korkunç bir düzen. Enteresandır, bu Ahsen Pas uygulaması Avusturya'da başlamış bir uygulamaydı. Biliyorsunuz Avusturya Macaristan bir imparatorluk, büyük bir imparatorluktu ve sınırları Slavların arasına, İlililerin arasına, yani Arnavutların arasına kadar uzanıyordu. Dolayısıyla bu imparatorluğun dağılış sürecinde bir ulus devletleşme mantığı içerisinde Linz programı denen bir program uygulandı. Bu programın mucitleri arasında Viktor Adler gibi Yahudiler de bulunuyordu. Ancak bu program bir süre sonra Aryen milliyetçiliğinin, Germen milliyetçiliğinin kullandığı bir program oldu ve bunun Avusturyalılara, Aryenlere mahsus kurumlar, kuruluşlara verdikleri Aryen sertifikası Ahsen Pas'la şahıslara bile verilebilir noktaya geldi Nazi idaresinin elinde. Naziler sadece Yahudilere takmamıştı kafayı çünkü ırkın saflığına inanıyorlardı. Böyle hastalıklı bir düşünceye, kafatasçı bir düşünceye sahiptiler. Ve tabirimi af buyurun yine, çünkü onlar böyle ifade ettikleri için bunu tekrar ediyorum. Bundan alınacak arkadaşlardan da şimdiden özür dilerim. Zenciler, çingeneler ve bunların af buyurun veledi zinaları içinde yasayı yirmi altı Kasım'da olması lazım genişlettiler. Bu yasayı genişletmek onları kesmedi. Zaten bin dokuz yüz otuz üçte bir önceki videoda bahsetmiştim. Havara adı verilen bir şirketle, yani Siyonist bir şirketle anlaşmışlardı. Ve Almanya'daki Yahudilerin İsrail bölgesine, o dönemde İngiliz mandasında bulunan Kudüs bölgesine gönderilmeleri için gerekli çalışmaları başlatmışlardı. Savaş başladı. bin dokuz yüz kırklarda Fransa'yı ele geçirdiler ve bir kukla idare, Vichy idaresini kurdular orada. Vichy idaresinin elinde Madagaskar vardı. Bir ada e, yapısı biliyorsunuz. Ve bu adaya da Yahudileri sürmek, burada bir süper getto oluşturmak düşüncesi akıllarına geldi. Ancak savaş şartlarında bunu da başaramadılar. Hal böyle olunca nasıl sağlayacaklardı ırkların saflığını? Kirli gördükleri ırkları yok ederek. bin dokuz yüz kırk birde çalışma kampları başladı ki bin dokuz yüz kırk birdeki çalışma kampları benim az önce bahsettiğim bin dokuz yüz otuz beşteki Nüremberg kanunlarıyla kurulmuştu. Neden Zuchthaus dedikleri çalışma kampları bu yasaya uymayan, ırkın saflığını bozanların cezalandırılacağı yerler olarak ilk başta kurulmuştu. Daha sonra toplu bir katliam ve konsantrasyon merkezine dönüştürüldü bu yapılar.
Dolayısıyla kırk ikiden itibaren de çok ağır bir biçimde soykırım hareketi başladı. Sadece Yahudilere değil. Mesela Romanlar da bu e, soykırım hadisesini anarlar. E, Yad Vashem gibi. Romanlar bu hadiseyi Porajmos olarak isimlendirirler ve kendilerine uygulanan bir soykırım olarak görürler ki haklıdırlar. Sadece onlar değil, sakatlar, e, bir kısım eşcinseller ki aslında Naziler arasında da S S subayları arasında da çok üst düzeyde böyle insanlar olmasına rağmen Yehova şahitleri enteresandır. Polonya'daki, Rutenya'daki, Ukrayna'daki Slavlar toplu katliama tabi tutuldular. Ta ki yedi Mayıs bin dokuz yüz kırk beşe kadar. General Jodl Berlin'de teslim havlusunu attığında Nazilerin en üst düzey, yani kafa isimleri olan Hitler, Himmler ve Goebbels intihar etmiş bulunuyordu. Berlin düştükten sonra, Nazi idaresi yıkıldıktan sonra soykırım süreci de bir yerde sona ermiş oldu. Ve savaş suçlularının bir şekilde yargılanması gerekiyordu. Bu düşünce ortaya çıktı. İkinci Dünya Savaşı Müzesi'nin kayıtlarına göre Stalin aslında bunların elli bin ila yüz bin arasındaki Alman'ın doğrudan idam edilmesini savundu. Fakat Amerikan tarafı yapılacak bir yargılamanın bu suçun dünyaya ilan edilmesi ve bir vesikaya bağlanması bakımından ehemmiyet arz ettiğini beyan etti. Dolayısıyla bir mahkeme arayışı, bir mahkeme kurma arayışı ortaya çıktı. Tabii enteresandır. Yani bunu ben daha önceki videolarda da söylemiştim. Savaşın kendisi bir insanlık suçudur, barışa karşı bir suçtur. Dolayısıyla savaşın her tarafı belki de yargılanmalıydı. Nitekim Sovyetlerin İkinci Dünya Harbi sırasında yapmış olduğu katliamlar Hitler'den az kalır değildir. Hakeza Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan bombalar e, Japonların yapmış olduğu soykırımdan daha az kalır değildir. Ancak tarihi galipler yazar, biraz yanlış bir klişe olsa da hukuku galipler belirler meselesi bir ölçüde doğru bir klişedir desek yeri. Dolayısıyla burada da aynı şey devreye girdi ve Naziler Nazileri yargılama safhasına geçmek için hazırlıklar başladı. Bu bağlamda bir mahkeme heyeti önce oluşturuldu. Üç tane hakim Amerika'dan gelecekti. Bunlar arasında Peter Jackson bulunuyordu, yüksek hakim. Ve onun yardımcısı bizim bir önceki videoda bahsettiğimiz Raphael Lemkin'di. Raphael Lemkin bu sırada iddianamenin hazırlanması sürecinde soykırım ismi de geçsin, soykırım suçunun adı da geçsin diye çalışma yapıyordu. Peter Jackson iddianameye bunun konulmasını sağlayacaktı. Ancak e, mahkumiyet noktasına gelindiğinde daha önceden sınırları belirlenmemiş, tarif edilmemiş ve zaten bundan sonra Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi ilan edilecek. O ilan edilmemiş bulunduğundan mahkumiyet noktasında genosit hükmüne varılmadı ama iddianameye geçmiş oldu ve Raphael Lemkin bir zafer kazanmış oldu bu mahkemeye hazırlık sürecinde.
Yine mahkemenin başkanı bir İngiliz asilzadesiydi. Oxley Baronu e, Geoffrey Lawrence'tı, Sir Geoffrey Lawrence'tı. Bununla birlikte bir İngiliz hakim daha bulunuyordu. İki Fransız hakim bulunuyordu. İki Rus hakim bulunuyordu. Böylece bir mahkeme heyeti teşkil etti. Sanıkların aranmasına başlandı. Amerikalılar normalde iki bin beş yüz kişiyi yargılamayı düşünüyorlardı. Ancak bunların önemli bir kısmını bulamadılar. Çünkü Naziler Arjantin gibi, Brezilya gibi, Meksika gibi ülkelere kaçmışlardı önemli bir kısmı. Ve burada yeni kimliklerle yaşamlarını sürdürüyorlardı. Nitekim Adolf Eichmann böyle bir yaşam sürdürürken yakalanıp İsrail'e getirilecek daha sonra ve burada yargılanacak. Dolayısıyla bir kısmını yakalayamadılar. Bir kısmını lojistik sebeplerle mahkeme karşısına getiremediler. Bir kısmını da en tuhaf tarafı yargılamak istemediler. Çünkü bu insanlardan istifade edeceklerdi. Bugünlerde Netflix'te de yayında olan Camp Confidential diye bir belgesel var. Bunu lütfen izlemenizi tavsiye ediyorum. Çok hoş bir belgesel. Posta kutusu bin yüz kırk iki olması lazım. Böyle bir özel bölge kuruyor Amerikan idaresi. Ve Nazilerle işbirliği yapmış olan bilim adamlarına burada tenis kortları, havuzlar, şunlar bunlar yapıyor. Güya plan şu. E, Nazilerden kaçıp Amerika'ya sığınmış olan Yahudileri askere alacaklar. Bunları bu kampa garson olarak yerleştirecekler, hizmetçi olarak yerleştirecekler ve roket planlarını vesaire sızdıracaklar. Güya plan bu. Daha sonra buradaki Yahudi askerler şunu fark ediyorlar. Alman Nazi bilim adamlarına iltimas geçiliyor ve bunlar bir süre sonra serbest bırakılacak. Nitekim Apollon füzesinin gökyüzüne fırlatılmasında ön ayak olan, Sovyetlere karşı Amerika'nın kazanmasını sağlayan Wernher von Braun bir Nazi subayıydı ve Nazi roket teknolojileriyle ilgileniyordu. Dolayısıyla Sovyetler tarafında da benzer örnekler vardır. Böyle bir ikiyüzlülük de vardı. Yani e, Nazilerin hepsini değil, işlerine yaramayanları yargılamak istiyorlardı. Nitekim bu bağlamda bir sanık listesi oluşturdular. yirmi dört tane üst düzey Nazi subayı bu sanık listesine girdi. Kimler mesela? Rudolf Hess gibi, Franz von Papen gibi, Hermann Göring gibi bazı kilit isimler listeye girdiler. Onlarla birlikte yüz yetmiş yedi kişi mahkeme karşısına çıkartıldı. Bunlardan yalnız Robert Ley, yani Alman İşçi Cephesi'nin lideri, mahkemeye çıkmadan bir gün önce intihar ederek yaşamına son verdi, yargılanmadı. Tabii dediğimiz gibi şimdi sanıklar Alman. Hakimler arasında Fransızlar var, İngilizler var, Ruslar var, Amerikalılar var. Dolayısıyla bir lisan problemi var. Bunun için bir tercümanlar heyeti oluşturuldu ve simultane tercüme yapılmaya başlandı. İlginçtir, bu simultane tercüme için gerekli ekipmanı sağlayan şirket de I B M'di. Bizim bildiğimiz büyük yazılım ve bilgisayar markasıydı. Dolayısıyla I B M'in tarihe damga vurduğu noktalardan bir tanesi de bu yargılamalar, Nürnberg yargılamaları oldu.
Bu bağlamda mahkeme başladı. Barışa karşı suçlar, insanlığa karşı suçlar kapsamında yargılama başladı. Bu yargılamanın bütün aşamalarını öncesiyle sonrasıyla bulabileceğiniz hoş bir kitap var. Michael Marrus tarafından yazılmış The Nuremberg War Crimes Trial diye bir kitap. Ben bunun detaylı künyesini bu videonun açıklama kısmına koyacağım. Malum ortamlardan bulabilirsiniz bu kitabı. Orada bütün hepsini evrak evrak görüyorsunuz. Mahkeme boyunca tartışılan meseleler bundan sonraki hukuk sürecinde etkileyecek meseleler aslında. Almanlar sürekli şunu söylüyorlar. Bir, tabii tercümeden çok şikayet ediyorlar. Biz anlamıyoruz efendim, hani nedir bu falan. Bizi durduk yere mahkum edeceksiniz diyorlar. İki, galipler tarafından yapılan bir yargılamadır. Bu adil değildir diye sürekli söylüyorlar. Ve hatta mahkemede son sözleri sorulduğunda bile kuyruğu düşürmüyorlar. Her zaman yaşasın Almanya, Tanrı Almanya'yı korusun. Asılırken bile bunu söylüyorlar. Tanrı Alman milletini korusun. Bazen de çok yaşa Almanya tarzında sloganlar atıyorlar. Yani mahkeme boyunca böyle bir şey var. Zaten hızlı bir mahkeme süreci bu. Ee, onu da söylemek lazım. Ve bu mahkemenin eksik kaldığı taraflardan bir tanesi savaş suçlarının yargılıyor olması. Yani Reich idaresini baştan sona yargılamaya yanaşmıyor. Çünkü bir uluslararası ceza hukuku prosedürü oturmamış. Dolayısıyla dediğimiz gibi bin dokuz yüz otuz beşten başlayan bir ırkçılık, ayrımcılık söz konusu. Ve bu süreç boyunca gerçekleştirilen katliamlar, pogromlar, şunlar bunlar söz konusu. Ve bunları mahkeme yargılamaya yanaşmıyor. Daha sonra ucu bize de dokunur diye. Sadece savaş suçlarını yargılamaya yöneliyor. Alfred Rosenberg'in içinde bulunduğu ki e, Nasyonal Sosyalizm düşüncesinin ideoloğudur Alfred Rosenberg. on iki kişinin idamına hükmediliyor ve bu kişiler idam ediliyorlar. Kalan on iki sanıktan, yani yirmi dört üst düzey sanıktan biri yargılama sırasında intihar ediyor, Hermann Göring. üç sanık beraat ediyor enteresan bir şekilde ve mahkeme sırasında kayıp olan Martin Bormann'ın cezası hiçbir zaman infaz edilemiyor. Tabi Nazilerin yargılaması bununla sınırlı kalmadığını söyledik. yüz yetmiş yedi kişi. Ancak bunlardan bir kısmı beş on sene sonra yavaş yavaş salınmaya başlanıyor. İşler normalleştikçe paçayı kurtarmış oluyor. Dolayısıyla mahkeme aslında on iki kişiyi asmak haricinde net bir netice üretememiş oluyor. Ancak bu mahkemeyle birlikte bizim hukuk literatüründe tartışmaya başladığımız meseleler önemli. Bir defa uluslararası ceza hukukuna duyulan ihtiyaç gündeme geliyor. Ve soykırım adı altında yeni bir suç tipine duyulan ihtiyaç gündeme geliyor. Nitekim mahkemeden çok kısa bir süre sonra Birleşmiş Milletler soykırım hakkında bir sözleşme imzalıyor, bir bildirge yayımlıyor. Dolayısıyla soykırım da katalog suçların arasına girmiş oluyor, hukuk literatürüne girmiş oluyor. Diğer bir hadise, yani bu özel yetkili mahkemelerle sınırlı kalmaması adına bir uluslararası ceza mahkemesinin kurulma süreci buralardan başlıyor aslında. İlerleyen süreçte bunun detaylarını da vereceğiz.
Bunlardan daha önemli olan şey bana kalırsa, biraz bunun üzerinde duracağım ve uzun uzadıya anlatmak istiyorum. Mahkeme sırasında şöyle bir savunma var. Biz emir kuluyduk kardeşim. Bize emrettiler yaptık. Biz basit subaylarız diye bir savunma var. Bu aslında hukuk literatüründe çok tartışılan bir meseledir. Yani kanunsuz emre uyulur mu uyulmaz mı? Bir faşist idare, bir diktatör idare, bir memura bir şey emrettiği zaman memur buna uymak zorunda mıdır değil midir? Buna ilişkin tartışma çok köklü bir tartışmadır. Aslına bakarsanız Nazilerin hukuk düşüncesi Alman pozitivizmine dayanıyordu. Bu çok keskin, rigid bir pozitivizmi öngörüyordu. Yani ne demek? Bir kanun varsa uygulanır kardeşim. Bir emir varsa uygulanır. Bu ahlaka uyar mı? İnsan haklarına uyar mı? Hukukun genel ilkelerine uyar mı diye sorgulamak kimsenin haddine değildir. Çünkü pozitivist mantığa göre doğal hukuk veyahut hukukun işaret ettiği bir ideler, idealler sistemi, adalet dediğimiz ide söz konusu değildir. Kanun neyse odur, o uygulanmalıdır. Dolayısıyla Nazi idaresi de böyle yaklaştı. Ve pek çok Nazi subayı kanunsuz emirleri uygulamak durumunda kaldı. Daha doğrusu hukuksuz emirleri uygulamak durumunda kaldı. Ve kendilerini böyle savundular. Buna rağmen mahkum edildiler. Çünkü kanunsuz emre uyulmaması iktiza eder. Söz gelimi, şu anda bir devlet memurusunuz. Devlet memuru olarak size üstünüz dedi ki git kardeşim şu adamı öldür. Ama neden öldür? Veyahut bir öldürme cezası yok. Neden mahkeme karşısına çıkartmıyorum? Bunları sizin sorgulamanız ve yazılı olarak en azından mesela bugünkü kanun için söyleyelim. Tabi bu öldürme kadar ağır meselelerde değil ama kanuna aykırı görülen bazı emirlerde yazılı olarak emrin tekrarlanmasını istemeniz, hatta gerekirse buna karşı direnmeniz sizin bir ahlaki sorumluluğunuz. Bu ahlaki sorumluluğa uymuyorsanız siz de gün gelir o faşist ya da diktatör idarenin yapmış olduğu, işlemiş olduğu suçlardan siz de suçlanırsınız. Siz de bunlardan yargılanırsınız. Bu hukuk ilkesinin doğması bakımından Nüremberg Mahkemesi çok önemli bir yer teşkil ediyor. Bu bağlamda hukuki pozitivizmin tek başına bir anlam ifade etmeyeceği, yani yasa neyse odur kardeşim, muktedir ne emrederse odur kardeşim düşüncesinin geçerli olmadığı ve insanların doğuştan ihlal edilemez, korunması gereken bir takım temel hak ve hürriyetlere sahip olduğu düşüncesi de Nüremberg yargılamasının doğal bir neticesidir diye düşünüyorum. Bu bağlamda Nazilerin işlemiş olduğu suçlar, evet, yaklaşık on milyon insanı etkileyen korkunç bir hadisedir bu. Çok ciddi e, yaralar açmıştır ancak insanlık için önemli bir mesele olmuştur. O da şu bağlamda: dünyanın hukuki pozitivizme saplandığı ve e, bunu bir saplantı haline getirdiği noktada insan haklarına duyulan ihtiyacı ve temel hak hürriyetlere duyulan ihtiyacı yeniden hatırlatmıştır. Bu bağlamda zaten bin dokuz yüz kırk beş sonrasına bakarsanız bu kapsamda çok fazla adımın atıldığını görürsünüz. Dolayısıyla Nürnberg yargılamaları öncesiyle sonrasıyla böyle bir yargılama süreci ve bir dönemi yargıladığı gibi gelecek zaman içinde, gelecek bağlamda hukuk içinde çok önemli bir yer teşkil ediyor diyerek bu mevzuyu kısa tutmuş, şimdilik kapatmış olalım. Bir müddettir böyle video çekemiyordum. O nedenle affımı istirham ediyorum. Yoğun bir gündemim var bu aralar. Ancak videoları çekmeye devam edeceğim. Siz de kanalımıza katıl abonesi olarak destek verirseniz, abone olursanız, be-, videolarımızı beğenirseniz, çevrenizde paylaşırsanız bendenizi, e, memnun etmiş olacaksınız, mesrur etmiş olacaksınız. Bunu da istirham etmiş olayım, rica etmiş olayım. Her zamanki gibi videomu neticelendiriyorum. Hakla kalın, hukukla kalın, sağlıcakla kalın efendim. Lex Historiae. Yasanın tarihi, tarihin yasası.